Ali Emîrî Efendi Diyarbakır'da doğdu. Şair Saim Seyit Mehmet Emiri Çelebi'nin torunlarından Seyit Mehmet Şerif Efendi'nin oğludur. İlk tahsilini Diyarbakır'da Sülükiye Medresesi'nde yaptı. Daha sonra dayılarının Mardin Sancağı Tahrirat ve Rüsumat Müdürü bulundukları sırada oraya giderek başta Ahmet Hilmi Efendi olmak üzere bazı müderrislerden üç yıl kadar çeşitli dersler aldı. Kısa zamanda Arapça ve Farsçasını ilerletti. Bu arada eski tarzda şiirler yazmaya başladı. bin sekiz yüz yetmiş beşte telgrafçılık kurslarına katılarak telgrafçı oldu. bin sekiz yüz yetmiş altıda beşinci Murad'ın cülûsü üzerine bir cülûsiye kaleme aldı. bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet'in ilanından sonra kendi isteğiyle emekli oldu. Emekliye ayrıldıktan sonra Milli Tedebbular Encümeni, Tasnifi Fesaiki Tarihiye Encümeni Başkanlığı'yla Tarihi Osmanlı Encümeni üyeliği yaptı. Başbakanlık Osmanlı Arşivi Dairesi Tasnif Komisyonu'nun başında bulunduğu sırada kendi adına izafe edilen Ali Emiri tasnifini meydana getirdi. Hayatı boyunca gittiği her yerde kitap toplayan Ali Emîrî Efendi, ilmi ve edebi faaliyetlerini emekliliğinden sonra daha da hızlandırmıştır. Bir ara eski bir Oğuz şehri olan Cend'e kadar giderek birçok değerli eser ve vesika toplamış, Kırşehir muhasebecisiyken de masrafları kendisinden, işçiliği dervişlerince karşılanmak üzere Hacı Bektaş Veli Dergahı'nı tamir ettirmiştir. Bugün baskısı bulunmayan bir kitabın ikinci bir nüshasını fotokopi yoluyla derhal elde edebiliyorsunuz. Oysa eskiden mevcudu olmayan veya nadir bulunan bir kitaba sahip olabilmeniz için onu istinsah yoluyla çoğaltmanız gerekiyordu. Bu işi yapan kimseye de müstensih deniliyordu. Demek ki bir zamanlar müellifler, mütercimler, musannifler ve musahhihler gibi müstensihler de kitapla doğrudan ilgili bulunuyorlardı. İşte Ali Emîrî Efendi de elde edemediği kitapları bin bir rica ve minnetle ödünç alıyor, en kısa zamanda istinsah ettiriyor veya bu görevi bizzat kendisi yerine getiriyordu. Bugün Millet Kütüphanesi'nin raflarında işte böyle istinsah edilerek, yani kopya edilerek çoğaltılan tam yedi yüz yirmi bir kitap bulunuyor. Bu da Ali Emîrî Efendi'nin aynı zamanda nasıl bir yazı makinesi veya ne büyük bir kalem erbabı olduğunu açık seçik gösteriyor.